Şey, sol kroşe. Yavaş yapalım. Hop. Evet bu. Tamam mı? Hadi bakalım. Oyna. Hadi. Hop. Bir yapamam. Bir yap hadi. Oyna. Hadi hop. Hop. Evet. Güzel. Seri. Evet. Seri. Hadi. Hop. Evet bu. Oyna. Hadi. Bir daha hop. Evet. Oynuyorsun. Şimdi oynuyoruz. Oynuyoruz. Sağ aparkat sağ kroşe. Geliyorsun. Evet bu. Hadi. Hop. Seri. Hadi. Hop. Evet. Bir daha. Hadi. Hop. Evet. Bir daha. Hop. İstediğin sağ kroşe daha. Hadi. Hop. Hop. Evet bu. Daha seri yap. Hadi. Hop. Daha seri. Hadi hop. Hadi bekleme. Geç kaldın. Evet. Hadi bir daha. Evet. Oyna. Bir daha. Evet. Şimdi sol direk. Hadi. Evet bu. Hadi. Hadi nereye gidiyorsun? Hop. Evet. Aynı anda. Hadi hop. Hop. Evet bu. Oyna oyna oyna. Şimdi sol aparkat sol kroşe. Kaçtım buradan. Sol aparkat sol kroşe. Evet. Hadi. Hop. Evet. Bak burada kaldım. Boşa gitmesin, tamam mı? Hadi. Evet. Seri. Aynı anda olduğun bak. Sağ sol aparkat sol kroşe. Aynı anda olduğun yerde. Gel hadi. Hop. Evet. Daha seri seri. Hadi hop. Evet gel. Bir daha çok seri. Seri seri. Evet bir daha gel. İski bir sol kroşe daha. Hop. Evet bu gel. Hadi. Daha seri hadi olmadı. Gel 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 gel. Hop. Evet gel bu tarafa. Çok seri hiç olmuyor. Hadi. Evet gel. Bir daha. Hadi. Hop. Gel. Oyna. Çift sağ tek sol hadi. Çok seri hadi. Hop. Yapıştır onu oraya hadi. Evet bir daha. Çek geri bir sol daha. Evet bu. Oyna. Hadi. Hadi. Çek. Ding diye vur şöyle hadi. Hop. Evet bu. Oyna. Durma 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 durma. Evet. Eller biraz daha yukarıda. Evet. Üzerine geliyorum şimdi.
Sağ aparkat, sol direk. Üzerine geliyorum. Heh bu, hadi. Hop, hadi. Gel. Hadi, hop. Daha seri, hadi. Adam üzerine koşuyor, oynadı, hadi. Hop. Evet, daha seri, hadi. Hop. Evet, daha seri. Hadi hop. Gel. Çek elini solda. Hadi hop. Buradan hadi gel. Bekle. Adam üzerine koşmaya başladı. Hadi hop. Evet, oyna. Oyna, gel.